Koydum uçuyor. <clears throat> Başlatayım mı?
Başlat başlat kanka.
Ya da onu şöyle yapacağım.
Hadi kabul edin. Kabul et, herkes kabul etsin. Ha güzel. İşi biliyorum.
Şöyle ben onu yarın bir gün biz bir mutfakta aynı böyle şey yapacağız. Sen niye oğlum bir de astronomi okudun mu?
Yeter yeter. Şey var. At. Oh ya oğlum öyle oldu.
Aşkım yere düşürmedim, havada tuttum ya. Şuradan attım, şuradan tuttum.
Oğlum yanmasına hemen çevir.
Yok tamam bende bu. Lan kaldır beni. Aldım aldım gel sen de beni kurtar. Sen de beni kurtar. Aldım geri aldım geri aldım. Aa, sen de beni sen de beni. Şunu beni kurtarsana. Lan oğlum beni kurtarsana.
Sana ya siktir git sikerim sana.
Saldır oğlum pitbull saldır.
<laughs>
Doktor şu götüme bir baksın.
Dur Bayındır. Dur Bayındır abi sen dur, Bayındır abi sen dur.
Hiç kimseye hiçbir şekilde boyun eğmiyor. Onurlu yaşamına devam ediyor ve bugün 80 yaşında alkışlarla geliyor. Hiç kimse hiçbir şekilde yardımda bulunamaz.
Şimdi hayattan zevk almıyor diyenlere şey söyleyeceğim. Şimdi koca ev taşıyorum. Bakıyorsun Kemal'in yanına. Allah uzun ömür versin, anası babası, kız arkadaşı.
Amin.
Ferit ailesi yanında. Oğuzhan kız arkadaşı geliyor gidiyor.
Amin.
Benim çok affedersiniz anam bir başıma 3 gündür ev topluyorum. Kutu indir çık, ev iki katlı biliyor musun? Böyle in çık in çık in çık, iflahım sikildi.
Bak al kırdım kırdım.
Sinirlerim bozuldu anasını. Kar 98 al şunu.
Bak.
Vallahi ben vurmadım.
Ne yaptın? Ne yapıyor amına koyayım? Ne yapıyor?
Amına koyayım merdivenle vuruyorum yukarı.
Merdiven de yukarı vuruyor.
Bugün birazcık oturur musun? <laughs> Otur. Otur. Hayvan Gofret de bugün karantina günleri hayvanlar için nasıl geçiyor, neler yapıyorlar, ne gibi aktivitelerde bulunuyorlar, onları konuşacağız hep birlikte. Evet, çok sevgili Gofret, neler yapıyorsun bugünlerde?
Sayın Doğukan Bey, şunların ikisine de acaba ne yapsın? Tombstone yapar mısınız? Tombstone.
Bilmiyoruz ki ya.
Biliyorum kaldırıp yere vursanız diyorum bir ikisini de.
Olan bize olacak amına koyayım. Ha, bir şey demiyor kanka. Otur.
Salak piç ya.
Çıkar bakalım kafana. 3, 2.
Salonu bırak. Şunu sene.
Bak baban oturuyor burada 4-5 saat.
Alo, geldim. Karşıladım KD'ler ne ya?
Şeyler yapıyor. Sen ne yapıyorsun?
Neymiş?
Yes, sıç yat. Yes, sıç yat. Olur mu ya?
1.6, 1.5, 1.5. 1, 1, 1.8 galiba. Ya
Gerçekten ne abi?
Maçı vardı, hatırlıyor musun? Kabus gibi.
Ne oluyor, neredeyim ben?
Ne?
Bir tane Maçı vardı.
Bu adam beni yumrukluyor kanka.
Başlasın vs, silah vs'si atalım adamlar.
Her Overpass oynadığımda o maç aklıma geliyor.
Bir şey olmuyor galiba.
Ha, okey. <laughs> Tamam.
Ne yaptın? Adamına.
Bu beka canı bir oğlum.
Ama onun şakası mı oluyor?
İkisinin de canı bir. Bu beka ikisinin de canı bir.
Gerçek kuryeyi görmedim.
Çok iyi bu beka.
Ne diyorum lan ben? Ne diyorum lan ben? Ben bu gerçek kuryeyi sevmedim.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Gülmedim adam yayında mı?
Dakika kaldı.
Lan siktirin gidin.
Ah.
Batu.
Efendim.
Gel bir gel.
Ne oldu?
CS'yi unutmadık ya.